Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Sizlere bugün Türkiye'de de para kazanmayı açan TikTok platformundan bahsedeceğim. Artık bizim TikTok'umuz da Türkiye'ye para kazanmayı açtı. Ama şartlar var. doksan gün içinde diyor yüz bin videoda kullanılması gerekecek diyor efektlerin. Siz kendi TikTok'un kendi özel programıyla efekt yapıp videolarınıza, resimlere vesaire efektler yüz bin kişi sizin efeğinizi kullanacak. Şartları bu. Aşağı doğru gidiyorum. Platformumuzun ismi Effect Creation Rewards diye bir platformumuz var. Effect House'da ismini vermişler. Şimdi bu ne yapıyor? Şöyle bir göstereceğim size. Bak bunların hepsi efekt. Gördüğünüz üzere. Bakın böyle efektleri tıklayacağım mesela, ben sizin efeğinizi kullanmış olacağım. Öyle öyle yüz bin şekilde yüz bini geçince kullanıcı sayısı muhakkak ki para kazanmayı da şartları gereği açmış olacaklar. Bir şartlarından biri de on sekiz yaş üstü olmanız. Bunları niçin yapıyorlar? YouTube Shorts'tan bir birkaç adım önde olmak için, Instagram'dan, Face'ten de bu şekilde önde olmak için yapıyorlar. Zaten öndeler bana göre. Daha da ön plana çıkmak için yapıyorlar. Geçen de YouTube Shorts'ta Shorts'a yeni özellik ekledi. Canlı yayın özelliği. Canlı yayında Shorts'ta da yayın yapabiliyorsunuz normalde. Aynı TikTok'un izinden gidiyor YouTube'da ama çok geç kalındığı için maalesef ki TikTok dünyada popülerliğini çok çok kazandı. Bu kısa videolar için geçerli tabi. Dediğim gibi efektlerimizi yapıp yüz bin videoda kullanılması şartı aranıyor. Bunun için de altı milyon dolarlık fon ayırmışlar. Bu fonu ödül havuzunda direkt kullanıcılara paylaştıracaklar peyderpey. Yani burada çok yazı var aslında. Ben aşağıya linki de bırakırım. Siz de okursunuz. Bunu Efe'yi nereden indireceğimize gelirsek şu internet sitelerinin hepsini vereceğim size. Bunu Effect House'u Windows için indir yazıyor zaten. Direkt bunu indirip bakın görseli bu şekilde. Bunun kadının mesela buradaki görsellerini direkt yapabiliyorsunuz. Sonra share deyip ya kendi TikTok'unuzda paylaşıyorsunuz ya da bilgisayara indirip tekrardan paylaşabiliyorsunuz. Bunu muhakkak ki yapın. Artık odak noktanız yapay zeka olsun. Yapay zeka gitgide efsane bir şekilde popülerlik kazandı. Bu son belki bir sene, bir buçuk senede Bu yapay zekaya entegre olmak zorundasınız diyorum. Şimdi gelelim bir konuda daha bahsedeceğim. Sizlere dijital akademiden bahsetmek istiyorum. Bu dijital akademi kendi platformum, kendim hazırladım ve sizlere de iki tane P D F dosyası ücretsiz bir şekilde yayına koydum. Bu P D F dosyaları Midjourney nasıl kullanılır? Ayrıyetten ChatGPT prompt taslakları komple hazır. Nasıl ChatGPT'ye kopyala yapıştır yaparsanız sizlere cevaplarını verecektir. Hazır bir şekilde yüz yüz yirmi sayfalık yaklaşık ikisi de. Bunları eğitimini sizlere P D F olarak hazırladım. İndirip bilgisayarınıza okuyabilirsiniz. Yapmanız gereken sadece burada bir login olmanız. Başka aşağı inip o kursları da kursu başlat dediğinizde indirebiliyorsunuz. Daha da çoğalacak bu kurslar Dijital Akademi'de. Ara ara girin ve ara ara ben de size videolarımın arasında bu konu hakkında daha da detaylı bilgiler vereceğim sizlere. Başka yayında tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.